Merhaba, yeniden az önce videoyu çektim ama şey oldu. Yani şarjı bitti. Sonra zaten biraz böyle bir konuşamamışım yani. O yüzden yeniden bir çekiyorum bu sefer. Neyse, hızlıca başlayalım. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Ne yapacağız? Neden bahsedeceğiz? I E L T S'ten bahsedeceğim. Ee, şimdi bana e, Facebook'tan kim sor- sordu? Elif Nur sordu. Ee, I E L T S ile ilgili bayağı soruları varmış ki tahmin edebiliyorum bu dönemde gerçekten I E L T S'e çalışmak veya işte önümüzdeki dönem için özellikle artık bu tip şeyler önemli. I E L T S sınavı nedir diye soracak olursanız da I E L T S sınavı aslında bizim yurt dışında okumamıza yarayan, e, kabul edilmemizi sağlayan bir sınav. Yani e, yurt dışına okulda ba-, okullara başvurduğun zaman e, sana I E L T S, U K V I, işte I E L T S sınavı soruyorlar kısacası. E, ama bu her üniversiteye göre değişebiliyor. Her üniversite I E L T S sormuyor. Bununla ilgili daha önce birkaç video yapmıştım. E, yani yurt dışında eğer gitmek istiyorsanız yurt dışına e, gitmenin ilk adımları gibisinden böyle videolarım var. Buralara koyarım yurt dışı ile ilgili videolarımı. Oralara kesinlikle göz atın. Eğer yurt dışında okumak istiyorsanız benim gibi. Aa, bu arada ben Galler'de okuyorum. Eğer videoma yeni giriyorsanız bunu da söylemiş olayım çünkü çok soruyorsunuz. Şimdicik, um, öncelikle sınava nasıl hazırlandın? Sınav hazırlanırken yani I E L T S'in e, resmi kitapları var. Böyle seri halinde birden dokuza kadar falan diye hatırlıyorum. Ben bunları almıştım. E, arkadaşımdan ödünç almıştım. E, siz de mesela arka çevrenizde varsa, eğer yoksa ikinci el olarak, olarak alabilirsiniz. Çünkü gerçekten pahalı kitaplar. Aa, fiyatını hatırlamıyorum ama bayağı pahalı olduğunu biliyorum yani. Biraz sıkıntı. Ama işte dediğim gibi ikinci kitap, ikinci el olarak bakabilirsiniz. Atıyorum onu da yapamadınız. İnternette çok güzel testler var. Yine aynı böyle buna benzer veya neredeyse aynı soruları internetten de bulabilirsiniz. Burada indirebilirsiniz. Onları güzel çıkarttırıp, e, şey yapabilirsiniz. Onlar güzel olur sizin için. Kesinlikle ama bu testleri çözün. Ben mesela üç tanesi, üç dört tanesini, yani dört, bilmiyorum da üç tanesini falan çözmüştüm. Emin değilim yani bir sene oldu, tam hatırlamıyorum. Ama güzel yani şöyle bir iki tane kitap çözmeye çalışın en azından. Ups. Ee, bir bunu yaptım. İkinci olarak podcast var bir tane. Yani podcast dediğim ne? Böyle yani ses kaydı, bu radyo gibi düşünün. Ee, şeylerde benim bu telefonumda, iPhone'da Ben bu kadınları keşfettim ve kesinlikle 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 izleyin yani eğer İngilizcenizi gerçekten, yani İngilizce değil hani ielts çalışmak istiyorsanız. Çünkü e, ielts daha çok böyle direkt İngilizce geliştireyim falan filan olarak değil yani e, artık İngilizcenizin olması gerekiyor ve biraz da bir teknik bilginizin bununla birleşmesi gerekiyor. Yani bayağı yani böyle teknik bilmeniz gerekiyor kısacası. Aa, şunu göstereyim. Çok güzel, çok güzel. Bak şöyle bir resimleri var. Tamam mı? Şu iki kadın. Ee, Elif Nur şey demiş, yani hani ben e, speaking'de zorlanıyorum. Onu ben nasıl yapabilirim, geliştirebilirim? Aslında bu kadınları dinlersen özellikle direkt sana üst düzeyde olduğunu gösterebilmen için, yani öyle gösterebilmen için kendine e, çok farklı kelimeler öğretiyorlar. Yani bizim Türkiye'de hiç kullanmadığımız, bilmediğimiz ama e, anca yurt dışında e, okumuş veya yaşamış olan kişilerin bildiği kelimeleri, kullandığı tarzları e, gösteriyorlar. E, bunu o yüzden kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Bana bayağı yardımcı oldu. Hatta ben sınavımda da yani aynı sorular çıktı. Tam olarak ne çıktığını hatırlamıyorum ama, ama aynı sorular çıktı. Bakın mesela bunda doksan üç tane falan böyle şey var. O yüzden bunları kesinlikle izleyin. Ee, üçüncü olarak ise ielts Simon diye bir web site var. ielts Simon çok güzel. Yine burada da aynı şekilde essay direkt sana bunların, bu mesela podcast halinde, orada da direkt yazılı halde sana veriyor. Ee, en çok çıkan konular var mesela. O konularla essay, orada daha çok writing e, odaklı çalışabilirsiniz. Soruyu veriyor ve cevabını veriyor. Bunu yaparsan diyor en azından e, yedi alırsın diyor ki yedi zaten e, I E L T S'ten yedi almak demek artık güzel demek yani. Hani neyse ben de altı almıştım. E, altı da benim okuluma yeterli olduğu için direkt yerleştim. Ah, diğer, diğer sorulara bakalım neydi? Ha, peki mesela sen altı ile girdin. Yani ben mesela benim seviyem olarak e, buraya geldim. Peki zorlandım mı? Yani aslında ben üniversite hayatımda da sürekli böyle bahsetmiştim. Yabancı öğrencilerle, yani yabancı arkadaşlarım vardı sürekli etrafımda. E, hala öyle zaten. Dolayısıyla o speaking açısından da benim bayağı rahat ol- oluyordu veya hani işte konuşmaları anlayabiliyordum. Ee, o yüzden mesela hoca hocaları anlama konusunda pek sıkıntı çekmiyorum burada. Evet, makale, makale yazarken özellikle çok fazla makale yazmamız istendiği için e, o yazma konusunda biraz bir zorlandığımı söylemiştim dün de aynı şekilde. Bir öyle o açıdan bir zorlanmalarım oldu İngilizce'de burada. Çünkü çok yoğun ödev veriyorlar gerçekten. Türkiye'de bizim gördüğümüz gibi değildi yani. Burada adamlar bir de çok şeyler... E, Kuralcılar yani. Burada o şeyi biraz daha hissettim. Ama yani bu, böyle diyorum, korkmanıza gerek yok. Sonuçta yapılıyor mu? Yapabiliyorum yani. Ki ben lise birde falan benim puanım böyle hep sıfırdı. Her hafta böyle quiz oluyordu. Ben sürekli sıfır alıyordum. Yani on altı alıyordum. on altı puan yüze, üzerinden. Bayağı kötüydüm. Ama giderek geliştirdim kendimi. Eğer sizin de İngilizceniz kötüyse bir şekilde geliştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben İngilizceme lisede başladım. Lise sonunda artık beşti. beş yapmıştım İngilizcemi. Sonra üniversiteye başladığım zaman da hazırlığı, hazırlık okudum. Hazırlığı yarı dönemde bitirdim. Böyle, e, siz de kendinize kıyaslayıp, e, kendi seviyenizi daha iyi anlayabilirsiniz. Yani belki zorlanır mısınız, zorlanmaz mısınız? Herkesin değişiyor. Ben çok çok yetenekli bir insan değilim İngilizce konusunda. Ama bir şekilde kendimi geliştirdim. Hani böyle direkt hızlıca öğrenen, İngilizce konusunda çok hızlıca öğren, öğren, öğrenemedim yani. Böyle yani evet zorlandım ama dediğim gibi. Evet böyle aslında bir iki tane daha sorusu var ama video çok daha uzun olacak. Bir sonraki videolarda onlara da cevap verebilirim aslında. Elif Nurcuğum kusura bakma bu, bu seferlik bu kadar oldu. Başka sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Yarına ne çekeceğimi bilmiyorum. Yine size Snapchat'ten duyururum. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Um, sizi çok seviyorum. Unutmayın. Ve canınızı sıkmayın. Yani hepinizi çok iyi hissedebiliyorum. Biliyorum belki ağlıyorsunuz, sıkılıyorsunuz, uyuyamıyorsunuz. Ama her şey çok güzel olacak. İnanın buna, inanın. Ama elinizden geleni de yapın tabii ki. Diyorum. Şimdi görüşürüz. Yarın görüşürüz. Hadi. Bay bay.